Biri olan efsane sporcumuzun jübile gecesi gerçekleşiyor ve kendisi bugün son kez ringe çıkacak.
Bayburt'un halkı bugün Önder'e o kadar güzel sahip çıkmış ki, baktığım zaman aslında bazen bizim kendi yöneticilerimiz bazen istediklerimiz şey, istediğimiz şeyleri gerçekleştirmeseler de, bizi bazen yok görseler de, ama belli ki Bayburt'un insanı kardeşimizi burada yalnız bırakmamış. Biz de onu yalnız bırakmamak için geldik buraya. Çünkü açıkçası biraz tabii ki e, ülkemi seviyorum, öncelikle bunu belirtiyorum. Her ilini ayrı ayrı seviyorum. Ama e, bizler inşallah daha güzel başarılarla ülkemize hizmet edeceğiz. Daha güzel sistemlerle çalışıp daha güzel sporcular yetiştireceğiz. Ama değerlerimize de her zaman sahip çıkmamız gerekiyor. Bunu unutmamamız lazım. Herkese hoş geldin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de Adem Kılıççı'ya hoş geldiniz diyoruz. Bu iki şampiyonun plaketlerini vermek için Bayburt Üniversitesi'nin kıymetli rektörü Profesör Doktor Mutlu Türkmen hocamızı sahneye davet ediyorum.
İnşallah Önder'in bundan sonraki yaşamı da aynı güzellikte, mutlulukla, başarıyla.
Rektör hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Şampiyonları yerine alalım. Yine ödül törenimize Bayburt iş adamlarıyla devam edelim.
Adem Akbaş, kendisi aramızda yok, yerine Muhammed Coşkun. Yine Bayburt İş İnsanı İsmail Saraç, o da şu anda aramızda değil. Kendisinin yerine vekaleten Alpay Tekdemir. Bayburt İş İnsanı Sunay Turan yerine Kenan Turan. Bayburt İş İnsanı ve Beşiktaş Belediyesi Meclis Başkanı Fahrettin Çırak yerine en teknik boksör unvanı aldı. Türk boks tarihinde yirmi yedi kez Türkiye şampiyonluğuyla en fazla Türkiye şampiyonu olan sporcumuz. Yıldızlar Avrupa şampiyonu. Gençler Avrupa üçüncülüğü. iki bin beş Büyükler Akdeniz Oyunları üçüncüsü. iki bin dokuz Akdeniz Oyunları şampiyonu. iki bin on yedi Üniversiteler Arası Dünya Boks Şampiyonu. iki bin on altı Rio Olimpiyatları temsilcimiz.